Gönlümdeki bu aşkı anlamıyorsun. Beşeri aşklarda takılıp kalıyorsun. Sevmeyi bilmiyorsan eminim zarardasın. Beşeri aşk yolun başı, farkında mısın? Sözlerim aşikar, yok gizli saklı. Kalbim bu kutsal aşkta tutuklu kaldı. Gece kâşhanelerde, gündüz çöllerde, huzuru buldum sende, siyah gözlerde. Sevdiklerim beni hiç anlamasa da, gözlerim durmayıp çok ağlasa da, yüreğim alev alev böyle yansa da, vazgeçmem bu sevdadan, vazgeçemem ben. Varım, yoğum, hayalim hep bu sevdada. Mutluyum sanıyordum ben bu dünyada. Yaşayarak öğrendim, öyle değilmiş. Hayatın anlamı kutsal sevgiymiş. Hayatın anlamı kutsal sevgiymiş.